Meal okuması kendime başlatmak istedim. Kendime başlatırken de sizler de katılmak isteyenler katılabilirler diyerek bu canlı yayını açtım. Öncelikle Mekke'de vahyin rehberliğinde birinci yıl inen surelerden bahsedeceğim. Kur'an Bana Ne Diyor kitabından iniş sırası üzerinden açıklamalar olan kitaptan yazarın adını da biraz sonra söyleyeyim. Çünkü şu an başa dönebilirsem, bir dakika geriye dönersem, Kur'an Bana Ne Diyor kitabı Veli Tahir Erdoğan, Kur'an'ın bu kitabın yazarı, açıklamacısı. Kur'an-ı Kerim Bana Ne Diyor? Vahyin rehberliğinde içeriğinde birinci yıl inen sureler ve ayetler. Bu yılı inşa eden sureler Alak suresi, Kalem suresi, Müzzemmil suresi, Müddessir suresi, Fatiha suresi, Tebbet, Tekvir, Ala, Leyl, Fecr, Duha ve İnşirah artı Asr suresi. Bu yıla damgasını vuran ayet ve hadiselerden bazıları, ilk inen sureler bir lideri, bir çekirdek kadroyu geleceğe hazırlıyor. Mekke bir okul, ilk iman edenler bu okulun derse katılan ilk öğrencileri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bu okulun öğretmeni olurken Kur'an'da bu okulun müfredatı oluyor. Öncelikle dediğim gibi bu çalışma bizzat kendimin meal okumak için oluşturduğu bir çalışma olacak. Konuyu hani biraz baştan yeni geldiniz, ne yapmaya çalışıyor bu kişi derseniz, kendimce meal okumaya niyet ettim. Bakalım eğer başarabilirsem her gün belli bir bölüm YouTube'dan meal okuması paylaşacağım. Kur'an Bana Ne Diyor kitabından, iniş sırası üzerinden Veli Tahir Erdoğan'ın kitabından, tefsirinden diyebilirim belki. Tefsir değil daha doğrusu, meal kitabı da okumaya başlayacağım. İlk Mekke'de bir yılda 13 tane sure inmiş. Bu 13 sure, normalde Kur'an-ı Kerim'i biz neyle biliyoruz? Kitap oluş şekliyle biliyoruz. İlk sure Fatiha, son sure Nas oluş şekliyle biliyoruz. Ancak biliyorsunuz ki indiriliş şekli bu şekilde değil. İndiriliş şekli biraz daha farklı. Birinci yılda inen sureler Alak, Kalem, Müzzemmil, Müddessir, Fatiha, Tebbet, Tekvir, Ala, Leyl, Fecr, Duha, İnşirah ve Asr sureleri.
Az önce de bahsettim ama sıfırdan başlıyorum. Bu yıla damgasını vuran ayet ve hadiselerden bazıları. İlk inen sureler bir lideri, bir çekirdek kadroyu geleceğe hazırlıyor. Mekke bir okul, ilk iman edenler bu okulun derse giren ilk öğrencileri. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu okulun öğretmeni, Kur'an da bu okulun müfredatı. Müfredat mimarı olan Kur'an olan medeniyeti kendi çağına taşımak isteyen tüm öğrencilere rehberlik yapıyor. Manevi yönüyle dünyada en zor zemine, en zor zamanda adına ayet denen tohumlar ekiliyor. Devrin adı cahiliye. Bu ismin verilmiş olmasının sebebi insanların okuma yazma bilmeyişleri değil, tam tersi aslında okuma yazmayı biliyorlar. Sadece bu var olan tüm nimetlerin yaratıcıdan başkasının verdiğini düşünerek yapıyorlar. Allah'tan başkasını hesaba kattıkları için cahiliye dönemi deniliyor. Alak suresi 1. ayeti oku emri üzerinden şu mesajı bize veriyor. Cehaleti en büyük düşman bilecek, onun üzerinden eğitim denilen silahla gidilecek, inancını bilgiye, belgeye dayandıran bir toplum inşa edeceksiniz. Burada bilginin ve belgenin önemine vurgulanacak. Kalem suresi 48. ayet, Kur'an'ın iniş sırasında iman edenlere ilk örnek gösterilen peygamber Hazreti Yunus'tur. Hazreti Yunus'un görev yerinden Allah'tan izinsiz ayrılması üzerinden verilen mesaj şudur. Bu yolun yürümesi zor bir yol olduğunu bilin ve vahyin rehberliğinde her şeye uyarak, her şeye rağmen bu yola devam edin bakış açısı vardır. Çünkü bu yol kolay bir yol değil. İnsanların yaşadıklarından farklı bir sistem, farklı bir bakış açısı gelecek. Müzzammil ve Müddessir surelerin ortak mesajı içe doğru derinleşme olmadan dışa doğru dönük irşat ve tebliğ faaliyetlerinin başarılı olması imkansız ve zor olduğunu söyleyen bir ifade. Fatiha suresinin 5. ayeti ise Kur'an Allah ile insan arasında bir sözleşmedir. Fatiha'da sadece ve sadece sana kulluk ederiz anlamındaki İyyâke na'budu o sözlerin özeti. Namazlarda okunan Fatihalar ise ben sözümü lafta bırakmıyorum, eyleme, harekete geçiriyorum demektir. Tebbet suresi serveti putlaştıran, servet benimdir, istediğim gibi harcarım diyen bir anlayışın fotoğrafı bize Ebu Leheb üzerinden sunulmaktadır. Tekvir suresi ise Kur'an'ın nasıl bir zeminde inşa faaliyetine başladığını, bir toplumun insani ve ahlaki değerlerde ne kadar aşağıların aşağısına inebileceğini diri diri gömülen kız çocuğu örneğiyle bize gösterir. Ala suresi ise verilecek öğütlerde kainat kitabı ayetlerinin nasıl kullanılacağı konusunda rehberlik yaptırır. Leyl, Fecr ve Duha sureleri zamanın dilimlerini birer sembol yapar. Bu semboller üzerinden cahiliye karanlığından Kur'an aydınlığına geçiş anlatır. İnşirah suresi ise her değerin bir bedele bağlanması gerçeğinden yola çıkarak Allah'ın kainatta cari olan yasalarını işleyişe dikkate çeker. Asr suresi ise ilk muhatapların yaşadığı asır önce bir teşhisi ortaya koyar, sonra da tedavide izlenecek 4 maddeyi sayar. Bu surelerde inen esma-i ilahiyeler, ilk inen ayetlerde öne çıkan güzel isimlerden biri Kerim isminin ismi tafdili olan Ekrem ismidir. Malum Resul-i Ekrem Kur'an-ı Kerim derken bu isim hem peygamberin hem de Kur'an'ın sıfatı oluyor. Bunun üzerine Kur'an ve Resul Allah'ın insanlık alemine yaptığı en büyük ikramdır mesajı veriliyor. Peygamber size gelen vahiy Hazreti İbrahim ve Hazreti Musa'ya gelen vahiy ile aynı kaynaktan geliyor. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Darül Erkam, Medine'deki Ashab-ı Suffe'yi üniversiteye benzettiğimizde Mekke'de ilk Müslümanların toplandığı ve inen ayetleri müzakere ettikleri yer Darül Erkam, insanları oraya taşıyan eğitim zincirinin ilk halkası oluyor. Davetin ilk 3 yılının gizli olması ise Peygamber Efendimiz ve ilk Müslümanlar şehadeti herkesten ve her şeyden daha fazla istiyorlardı. Fakat onların daha fazla istedikleri şey vahyin mesajını gelecek kuşaklara taşımaktı. İşte bu yüzden de riski en aza indirmek zorundaydılar. Bunun için de azami bir seviyede sebeplere riayet ediyorlardı. Darül Erkam'ın evinde ilk derslerde kıyamet, ahiret, cennet, cehennem gibi derslere ağırlık veriliyordu. Kur'an'ın bir müfredat gibi okunduğunda ilk ayetler konuların girişi gibiydi. Zamanın geçmesi ile konular yine derinleşecekti. Evet, 96. Sure Alak Suresi ilk 19 ayet ya da 19 ayet diyebiliyoruz. Sure iniş zamanı olarak bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde birinci günde Mekke'deyiz. Manevi cehalet diz boyu, insani değerlerin birçoğu dibe vurmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manzara karşısında kayıtsız kalmıyor. Son 5 yıldır Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına çıkıyor. Kafası sürekli şu sorularla meşgul. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim ve nereden başlayabilirim? İşte ilk gelen ayetler bu soruların cevabı oluyor. Okumaya buradan başlayacaksınız. Kainatı bir kitap gibi okuyacak ve bu okumayla Rabbinizi tanıyacak, tanıdıkça sevecek, sevdikçe Allah'ı insanlara tanıtma ve sevdirme arzusuna dönüşecek. Kur'an bana ne diyor? Bu sure bana ne diyor? Bütün zamanlarda İslam'ı en güzel şekilde temsil etmek istiyorsanız bunun yolunun bilgi toplumu olmaktan geçtiğini bilmeniz gerekiyor. Bilgi toplumu olmanın yolu da ilimlerin penceresinden kainat kitabını okumaktan geçiyor. Sure ismi üzerinden bana ne söylüyor? İnsanın yaratılışını anlatan alak kelimesinin insan gibi maddi ve manevi iki boyutu var. Maddi boyutta embriyo ve zigot anlamına gelirken manevi boyutta sevgi, bağlantı, ilgi, alaka anlamlarına geliyor. Bu manaya göre Allah insanla anne rahmi arasındaki alakayı, bağlantıyı kurduğu gibi insanla evren arasındaki bağlantıyı da yine kurandır. Güneşle, havayla, suyla, kokuyla, sesle, sütle ve benzeri. Peki bu kadar bağlantıdan sonra insana düşen nedir? Her şeyle bağlantısını kuran, bütün ihtiyaçlarını karşılayan yaratıcı ile bağlantıya zarar verecek her şeyden sakınmaktır. Bana ne diyor bu ayet? Allah'ın verdiği nimetlere bağlı yaşayıp da Allah ile kulluk bağlantısını kesmek, işverenle bağlantıyı kesip de maaş almaya devam etmeyi istemek gibi bir şeydir. Kur'an öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Bu surede öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Kur'an okumak ile Allah insan arasındaki sözleşmeyi okumak olduğunu bana hatırlatıyor. Kur'an Allah ile insan arasındaki yazılı sözleşmedir. Kur'an okumak Allah ile insan arasındaki sözleşmeyi okumaktır. Böyle derken bir benzetme yapmadan gerçeğin ta kendisini ifade ediyoruz. Bir sözleşmede iki husus olur.
Sözleşme maddeleri ve taraflar. Taraflardan biri şunları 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 yaparsan sana şunları vereceğim der. Taraflardan diğeri veya diğerleri vaat edilen şeyleri kazanmak için biz de şunları yapmayı kabul ediyoruz derler. Allah ile insan arasındaki sözleşmede Kur'an sözleşmenin yazılı olduğu metindir. Allah vaat eden taraftır. Kur'an ve sünnet ölçülerinde yaşayanlara ebedi cenneti vaat eder. İnsanlar vaat edilen şeyleri kazanmak için Kur'an'dan öğrendikleri mükellefiyetleri yerlerine getirmesi gereken taraftırlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleşmede insana sözleşmenin nasıl anlaşılıp uygulanması gerektiği konusunda örnek olan rehberdir. Günde 40 defa okunan Fatiha suresi İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, özellikle İyyâke na'budu ifadesi, ben bu sözleşmeyi okudum, anladım ve şimdi yerine getiriyorum, yerine gelen gereğini yerine getiriyorum gibi anlamına gelen kavli ve fiili bir imzayı yerine getirmektir. Sözleşmeyi böyle tespit ettiğimizde ben Müslümanım demek, ben özgür irademle Allah'ın iradesine teslim oldum, artık istediğimi değil, isteneni yapacağım demektir. Allah ile insan arasındaki bu sözleşmeye uyanlar bir başka sözleşmenin daha farkına varırlar. Bu sözleşmenin adı da Fıtrat Sözleşmesi'dir. Bu sözleşmeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ifade ediyor. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Fıtrata altyapı dersek, İslam'ı o altyapının üstünde yükselen üst yapı olur. Bu durumda Müslüman olmak birbirini tamamlayan iki sözleşmeye göre yaşamak oluyor. Bana ne diyor? Kur'an'ı tarafı olduğum bir sözleşme gibi okur musun? Yani Kur'an sözleşmenin karşılığını sana yaptırdığı bir kişisin. Yani o sözleşmeyi imzalayan kişisin. Lütfen bu Kur'an'ı bu şekilde okur musun diyor. Süreci inşa eden ayetlerden 19. ayet 13 yıllık Mekke döneminin stratejisini belirliyor. Onlar size ne yaparsa misliyle karşılık verin denmiyor. Bu ayet üzerinden onlar size ne yaparsa yapsın siz kendi gündeminizden kopmayın, kendinize yakışanı yapın deniliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insan! Seni seven, sevgisini göstermek için neye ihtiyacın varsa, Yaradan, yarattığı her şeyi senin hizmetine sunan Rabbinin adıyla oku. Okumaya kendinden başla. İnsanı maddi yönüyle rahim duvarına asılı olan alaktan, manevi yönüyle sevgi ile alakalıdan yarattı. Kendini okuduğun gibi kendinle alakadar olduğun her şeyin yaratılış hikayesini de oku.
Okuduğundan anlayacaksın ki Rabbin en büyük ikram ve kerem sahibidir. Onun en büyük ikramlarından biri de bilgiyi öğrenmenin ve aktarmanın sembolü olan kalemdir. O insana kalem ile yazı yazmayı ve yazdıklarını da gelecek kuşaklara aktarmasını öğretti. Yine bu ikrama bağlı olarak insana bilmediği şeyleri öğrenmeyi öğretti. Peki insan bütün ikramların kıymetini biliyor ve yaratılış gayesine uygun hareket ediyor mu? Maalesef hayır. İnsan azar. Neden dersen? Bunun sebebi gerçekte birer emanet olan bilgi, servet, güç gibi nimetleri kendinden bilip kendini kendine yeter görmesidir. Peki yeter mi? Hayır, kesinlikle yetmez. Bir gün elbette hayat pili biter. O zaman anlar ki dönüş Rabbinedir. Azanlar ne yapar? Bu konuda bir örnek var mı dersen, şu engelleyene bak. Adı Ebu Cehil olan gafil, namaz kılarken, dua ederken, yaptığı bütün ibadetlerde ümmetine model olan bir kulu zor kullanarak engelledi. Bu zalim hiç düşünmez mi ya engellediği kişi doğru yoldaysa? Yahut insanlara Allah'ın razı olmadığı her şeyden sakınmayı öğütleyip tavsiye ediyorsa? Bunların neresi yanlış? Ayrıca bu gafil dönüp de hiç kendine bakmaz mı? Ya kendisi yalan söylüyor ve doğrulara sırt çeviriyorsa? Ebu Cehil lafa gelince ben de Allah'a inanıyorum der. Peki o Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu? Sakın ha zannetmesin ki yaptıkları yanına kâr kalacak. Eğer o bu çirkin davranışlara bir son vermeyecek olursa onu saçından başından yakalarız. Yalan yanlış bütün kirli işlerini planladığı başından. O zaman kim kimi engelleyebileceğini görür. Eğer derse benim arkam güçlü, hiç kimse bana bir şey yapamaz, o zaman yandaşlarını çağırsın bakalım. Biz de onun gibilere muhatap olan cehennem zebanilerini çağıracağız. Peki işin sonunda galip gelme veya kendisine vaat edilen o acı sondan kurtulma ihtimali var mı? Kesinlikle hayır. Ey Resulüm, sen sana yakışanı yap ve her şeye rağmen sabret. Vahyin rehberliğinde yoluna devam et. Ne olursa olsun ona ve onun gibilere boyun eğme. Tam bir teslimiyetle Rabbine boyun eğerek secde et ve razı olduğu şeyleri yapmak suretiyle ona yaklaş.
Evet, bu Alak suresinin izahıydı. Buraya kadar kısaca özetleyecek olursam Kur'an-ı Kerim'in birinci senesinde inen surelerinden bahsettik. <clears throat> 13 sure olduğundan bahsettik. 13 sureden şöyle kısaca özet geçeceğim tekrar hatırlamak babından. Alak suresi, Kalem suresi, Müzzemmil suresi, Müddessir, Fatiha, Tebbet, Tekvir, Ala, Leyl, Fecr, Duha, İnşirah ve Asr suresiydi. Buralardan çıkaracağımız özet, Allah insanı sevgisinden dolayı yarattı ve hala o sevgisini sürdürüyor. Ancak bir sözleşme var bu sevginin karşılığında. Bazı şartlar sunulmuş. Bu bazı şartlar insanla Allah ile arasındaki şartlar Kur'an aracılığıyla duyuruluyor. Devamında da insanın kalemden destek alması gerektiğini ve kurallara uyması gerektiğini, aynı zamanda Peygamber Efendimizin arayıştayken, İslam'ın gelişini beklerken 3 tane sorusu var burada çok kıymetli. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, nereden başlayabilirim sorusu bir insanın kendisine rehber olarak seçeceği sorulardan birileridir. Evet, başka burada zaman üzerine yemin edilmiş. Buralar yine dikkatli bir şekilde incelenecek. Başka hiçbir şey bize ait değil. Her şey bizden gelir ve geçer. Evet, şu an genel olarak, özet olarak benim anladığım bakış açısı bu. Kendi adıma bugünlük bu surenin bu bölümünü okumak bana yeter diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu aynı zamanda bir deneme yayını olmuştu. Yorumlarınızı, eksik ve artıları, ne yapılması gerektiğini söylerseniz sevinirim. Sadece okumaya çalıştım. Hiçbir şekilde anladığımı aktarmaktan ziyade, yani yorum yapmaktan ziyade okumaya çalıştım. Belki biraz hızlı da gitmiş olabilirim. Ama burasını eğer yorumlamaya başlarsak çok daha uzun sürüyor. Oralara girmemeye çalıştım. Sadece özet kısmını toparlamaya çalıştım. Teşekkür ederim hepinize geldiğiniz için de. Kendim için dediğim gibi bir başlangıç yapmak istedim. Eğer sürdürebilirsem belli bir dönem bir şeyleri yapmaya çalışacağım. Evet. Burayı kapatmam lazım artık.